Sözcü Televizyon'dan herkese iyi akşamlar efendim. Özel bir röportajla karşı karşıyayız tabii ki. Ee, birazdan İYİ Parti lideri Müsavat Dervişoğlu bütün içtenliğiyle sorduğumuz soruları yanıtlayacak. Süreç çok önemli. Terörsüz Türkiye süreci ne getirecek, ne götürecek? Başlıklar çok fazla. Hemen başlayalım. Hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. İzleyenlere de iyi akşamlar, iyi seyirler diliyorum. Dilerim, dilerim güzel bir program olsun.
Teşekkür ederiz katıldınız. Öyle olacağından çok şüphemiz yok zaten. Şimdi Sayın Genel Başkan, hemen başlayalım isterseniz. Zaten grup toplantılarında sık sık bu noktadaki itirazınızı dile getiriyorsunuz ama biz tekrar soralım. Geçtiğimiz hafta Cuma günü terörist başı Öcalan'la terörsüz Türkiye süreci noktasında bir heyet görüşmesi gerçekleşti. A K P isminden Hüseyin Yayman, A K P kanadından gitmedim dedi. İpek Özbey de konuştu, sordu kendisine. Ee, bazı gazetecilere e, hastanedeyim dedi, şehir dışındayım dedi ama sonuç itibariyle o görüşme gerçekleşmiş. Öncelikle madde madde gidelim. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, bu en başından beri e, zaten sürecin e, hangi adımla e, yaşama geçirildiğine bakıldığında Abdullah Öcalan'a dayanacak bir e, trafiğin oluşacağı belliydi. E, Abdullah Öcalan'ın e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne davetiyle başlayan bu süreç, kendisini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getiremeyince Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni onun ayağına götürebilecek bir takım düzenlemeler gerçekleştirildi. Bu kapsam içerisinde benim her fırsatta korsan komisyon diye tarif ettiğim komisyon, yetkisiz komisyon bu yolda bir karar almak suretiyle İmralı'daki cani başının ayağına maalesef ve maal teessüf Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni götürmüştür. Bu yönüyle bakıldığında ben en başından kalkışma diye tarif ettiğim bu sürecin buna benzer adımlarla sürdürüleceğine dair kaygılarımı da ifade etmiştim. Komisyon nasıl kuruldu ona bakmak lazım. Süreç nasıl başlatıldı ona bakmak lazım. Yani bakmak lazım derken hafızalarımızın tazelenmesi lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış törenini mütakiben bir siyasi partinin genel başkanının doğrudan doğruya dem sıralarına giderek el sıkışmasıyla başlayan, ondan sonra Abdullah Öcalan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsüne davetiyle devam eden, terör örgütünün kendisini feshetmesinden sonra umut hakkından yararlanmasının önünü açacak bir takım taahhütlerle taçlanan bu süreç aslına bakarsanız tüm engelleme, engelleme gayretlerimize rağmen e, kurgulayıcıların belirlediği plan üzere e, yürütülmeye çalışılıyor. Ama Her ne kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki sayısal çoğunluklarına güvenerek yaşama geçirdikleri bu süreç kendileri tarafından kabul görmüş olsa dahi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin asıl gücünün dayanağı olan Büyük Türk Milleti tarafından kabul göreceği kanaatinde değilim. O sebeple yetkisiz komisyon bir takım kararları alıyor. Kendilerine yakışan bir biçimde diyorum. Çünkü bunun bütün ayakları yakışıksız bu sürecin. Kendisine yakışan bir biçimde de bazı adımları dizayn ediyor. Bu İmralı ziyareti de o dizaynın bir sonucudur. Ben en başından itibaren siyasi partilere, özellikle muhalefet partilerine çağrıda bulunarak e, bu komisyonun meşrulaştırılmasına katkı sağlamaktan uzak durmalarını ifade ettim. Ve e, sayısı belirlenen, e, karar nisabı belirlenen bir komisyonun içerisinde sadece figüran olacaklarına dair kaygılarımı da ifade ettim. elli bir kişiden e, müteşekkil e, bu komisyonun e, karar nisabı da aslında nitelikli çoğunluk. E, bu komisyonu kuranlar o nitelikli çoğunluğu çok önceden hazırladılar. Bu komisyonun alacağı kararlara karşı olanlar e, aleyhte oy kullanmış olsalar dahi komisyonun hayal ettiği e, senaryonun e, yaşama geçmesini engelleyemeyeceklerdir. Dolayısıyla orada bulunup bu komisyona meşruiyet kazandırmalarının e, mahsurlarına işaret ettim. Her türlü uyarıya rağmen e, benim e, söylediklerim e, şimdi anlaşılıyor. Dolayısıyla e, şimdi İmralı'ya e, gitmediği için e, kendini olumlamaya çalışan e, siyasi partilerin,
Cumhuriyet Halk Partisi'nden mi bahsediyorsunuz?
başka partiler de var.
Komisyonda olup gitme.
Yani komisyonda diğer partileri de kastediyorum.
Diğerleri de var.
Kendilerini olumlamaya çalışan siyasi partilerin aslında o komisyonda bulunmalarını sorgulamaları gerektiği hususunun altını çiziyorum. En başından beri söylüyorum. Şimdi de söylemekte beis görmüyorum. Bunun terörsüz Türkiye'nin inşasıyla bir alakası yok. Bu süreç neresinden bakarsanız bakın Abdullah Öcalan'a özgürlüğünü sağlamak ve ona bağlı olarak da kendisiyle birlikte örgütünde bulunan bazı kişilerin siyaset yapma hakkının e, sağlanmasına yönelik adımları içerecektir. E, böyle devam edecek ama bunu e, Türk milletine nasıl e, kabul ettirecekler e, onu zaman içerisinde göreceğiz. Şimdi herkes pişmanlıklarını e, ifade ediyor.
Ama üç siyasi parti elde edilmiş bir başarıdan bahsediyor. O siyasi parti...
O noktada, o noktada Sayın Dervişoğlu adım adım gidelim. E, o noktada e, Hüseyin Yayman'ın bu tavrını da, yani e, net bir şekilde açıklama yapmamış olmasını da, işte gizli kapaklı gidilmiş bir, elbette güvenlik için böyle bir önlem alınmış olabilir ki sunulan gerekçe bu. Milli İstihbarat Teşkilatı eşliğinde sonuçta bir teröriste gidiliyor, bir terörist elebaşına gidiliyor. E, bu anlaşılabilir bir durum ama sanki sürecin başından beri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın süreci çok da sahiplenmediğine dair iddialar var ki kendisinin ağzından biz Biz terörist başı diyoruz ama Öcalan'la ilgili hiç Öcalan kelimesini duymadık mesela.
Evet, yani Sayın Cumhurbaşkanı bu konuyla ilgili son derece e, dikkatli davranıyor. Cumhurbaşkanı'nın biliyorsunuz iki şapkası var. Bunlardan bir tanesi Cumhurbaşkanlığı şapkası, bir diğeri de Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanlığı şapkası. Cumhurbaşkanı olarak konuya ziyadesiyle tedbirli yaklaşıyor. Ama e, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı olarak kendisinin biraz e, iştahlı davrandığını söyleyebilirim. Bunun e, hangi e, amacı taşıdığına dair e, yorumlar da muhteliftir. E, bir tarafından baktığınızda üç aşamalı bir plan olarak ben bunu değerlendiriyorum. Birinci aşamasında e, bana göre e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kere daha Cumhurbaşkanı adayı olması ve Cumhurbaşkanı olarak seçilmesinin e, birinci adımıdır. Bu e, komisyonla e, ilgili çalışmalar ve neticelendirilmek e, istenen durum. Abdullah Öcalan'ın e, hürriyetine kavuşturulmasıdır. İkincisi, Büyük Orta Doğu Projesi'nin e, yol taşlarının yeniden döşenmeye çalışılmasıdır. Bir adım sonrası ki kalkışma diye tarif ettiğim şey odur. Cumhuriyetsiz bir Türkiye, Türksüz bir cumhuriyettir. O sebeple son derece dikkatli davranılması icap eden bu tehlikeli durumun milletimiz tarafından ciddiye alınması lazım. Yani ben bütün bu olup bitenlere her zaman söylüyorum. Salt milliyetçi reflekslerle bakarak cevap vermiyorum. Bir e, tarih şuuruyla meseleyi analiz ederseniz, yaşadığınız co- coğrafyanın e, risklerini nazarı itibare e, alırsanız, geçmiş dönemlerde yaşanmış bir takım olayları sebep-sonuç ilişkileri içerisinde değerlendirirseniz, benim çok haksız olmadığım gerçeğiyle buluşacaksınız. Yani Abdullah Öcalan'a e, işte hürriyetinin verilmesi, onun e, devletle eşitlenmesini e, gerektirmeyecek bir şey. Sayın Cumhurbaşkanı'nın elinde her türlü yetki var.
Abdullah Öcalan'ı Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile e, eşitlemektir Türkiye'ye ihanet.
Niye bu kadar yukarıdan el açıldı o zaman?
Yani
Yani bu kadar üst perdeden, bu kadar yukarıdan görüşmeler gerçekleşiyor.
bu, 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 bu Abdullah Öcalan'ın talebidir ve işin e, hazin tarafı da odur. Bu komisyonun kurulmasını isteyen Abdullah Öcalan'dır. Bu tartışmaların Türkiye'nin gündemine taşınmasını arzulayan Abdullah Öcalan'dır. Abdullah Öcalan'ın örgütünün siyasi uzantısı olan partinin o geride bıraktığımız bir Ekim iki bin yirmi dört tarihinden itibaren Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşama geçirdiği eylemler aslına bakarsanız bütünün parçalarıdır. Ama burada asıl olan Büyük Türk milletinin bütünlüğü ve kararıdır, kararlılığıdır. Şart ne olursa olsun bundan sonra atılacak bütün adımlarda milletin azmi, kararı ve iradesi nazarı itibariyle alınmak mecburiyetindedir. Yani ben bu çoğunluğu elde ettim, komisyondan şunu, komisyondan, komisyonun bir yetkisi yok ki Serap Hanım. Komisyonun bir kanun, ya hayır ya komisyon doğrudan doğruya bu korsan komisyon bu e, işin e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni suça alet etme mekanizması.
Yasa, öneri, taslak hazırlanacak.